Merhabalar arkadaşlar, yeni bir kasa açılımıyla karşınızdayız. Theta burada. Bunu da tanımıyorum, kendi kendini tanısın.
Ya e, çok ağladı kayıttan önce ben açılış yapayım diye.
Evet.
Ben dedim ki olur.
Heyecanlı mısın?
<laughs> Heyecanlıyım. Yeni anahtarlardan, yeni kutulardan aldık.
Aynen, Revolver case aldık arkadaşlar.
Fiyatları da düşmüş.
Adını da söyleyemedim. Fiyat.
Fiyatları düşmüş açıkçası. O yüzden beta durur mu? Yapıştırır yirmi tane.
Ucuza getirdik. <laughs>
Ucuza ucuza kutu açılımı. Ucuz dedim, bayağı da maliyetli oldu yani.
Aynen. Zaten bu kasaların, anahtarların ucuzu yok yani.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Yapacak bir şey yok.
Şimdi skinlere bir daha bakalım. Ben şimdi üç tane açmıştım kutunun çıktığı gün. Hatta bir iki saat sonra. Şöyle söyleyeyim sana. Bak bu A K skin'i, M dört skin'i ve Revolver için Revolver'ı alırsak bu kutu açılımını kârda bitireceğiz, tamam mı?
A K skin'i muhteşem ya. E yani <laughs> tartışmasız.
Bunlardan bir tanesinin StatTrak'ını açarsak bu sefer zengin olacağız.
Mahalleyi de katıp halay, halay çekeriz.
Evet, zengin olacağız. Ye- bıçak gelirse güzel bir şey gelirse iyi.
<laughs>
Güzel bir şey gelmezse yine kötü.
O zaman başlayalım bence.
Tamam, ilk sen başla o zaman. İlk kutuyu sen aç.
Tamam.
Hadi bakalım.
Geldi.
Birazcık hızlı açtın ya. Konsantre olamadım.
Nasıl, ne demek hızlı açtın ya? Hızlı dönüyor.
Evet. İlk gayet kötü bir kutuyla başladım.
De, ben dedim Desert Eagle gelir bize <laughs> şansımızdan ama sen de
İlk kutu ilk anahtarla devam ediyorum ben de.
beceremedim.
Bir ta- Aa, şu A K gelse hakikaten efsane olur ama evet.
Yine arada bir gösterip A K muhteşem görünüyor ya gerçekten.
yirmi revolver'da hiçbir şey getiremeyebiliriz.
Sıra bende. <laughs> Aynen. Onu hissettin değil mi sen de? Yine doğum günüme gideceğim. Herkese ezberletene kadar. altıya altı.
Millet zaten söylüyor. Ben de altı Haziran'da doğdum. Ben de falan diyor.
<laughs> altı.
Ah!
Aaaa! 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 Keşke göstermeseydi.
Sonlara doğru gel. Bir şey söyleyeyim mi? Bu Factory News'sa bu da minimal bir. İyi, bu da az bir şey diyor yani açıkçası.
Ya keşke göstermeseydi ya. Vallahi böyle görüp de alamamak çok üzüyor beni. <laughs> Sessizlik.
Bir revolver daha, bir revolver daha. Bu bak bir şey söyleyeyim mi? Bu revolverlar para ediyor.
En azından revolver diyorsun. Kaç parasın sen? Kaç parasın sen?
Field tested. Hadi bakalım. Revolver fena değil, tamam mı? Yeni çıktı ya bunlar, para, para ediyor açıkçası.
Açıyorum.
Hadi yürü bakalım.
Açıyorum, nice bir şey lütfen. Güzel bir şey. Orada böyle hayalet gibi ha, şu five seven da güzelmiş ha.
Bir revolver daha geldi. Şaka gibi.
Ne oluyor ya?
Bu sefer bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Hayırlı.
Bu da Battle Scarred falan herhalde.
Nice job. Nice job.
Bir field tested daha gel. Kaç para? Ben bunlara bir bakıyorum açıkçası.
Kaç para bu?
Bakacağım. Yani çünkü bu revolverlar az buçuk bir para ediyordu diyeceğim. O on iki lira bak.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Dibe dö- düşmüş hali on iki lira. Çok iyi bence. Gayet iyi.
Bence bunların hepsini hemen satıp bir kutu açılımı daha yapabiliriz.
Aynen, mantıklı.
Ben de sıra.
Ya bir tane A K, A K'ye ben bayıldım var ya.
Abi şimdi bir de A K inanılmaz pahalı. Çıkarsa satacağız abi.
Of, P doksan da nice. Ama benim Dead by Kid'im var.
En kötüsü geldi.
Hiç umurumda değil P doksan.
Çıkarsa satacağız ha. Sakın kullanacağım deme A K'yi.
O çıkarsa çatacağız. <laughs> Umurumda değil.
<laughs> Sen de sıra.
Azıcık kullanırım. Hevesimi almadan bırakmam.
Abi yine he- hepsini mavi açıyoruz. Bravo bize be. Helal be.
Niye ya Revolver?
StatTrak A K'ye geçti ya.
Görmedim. Ay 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 geçiyor, güzel güzel geçiyor oradan ya.
StatTrak A K. Bu arada yeni saçlarımla video değil mi? Beğendiniz mi?
Çok yakışıklı oldun.
I know. Sen açtın değil mi onu? Evet.
Kendisi çok mütevazı ol- olup olup ya sürekli gösteriyor.
Aa yine kırmızı geçti.
Ben artık heyecanlanmayacağım.
Abi şu gelmesin, başka bir şey istemiyorum. Pompik ne ya? Bak sonuna hemen revolver geliyor.
Cahit'e atalım.
Sende sıra.
Tabii ki bende sıra.
He daha ana kutumuz var ya, ben üzülüyorum açıkçası mavi çıktıkça.
Geliyor. Geliyor. Oo.
Abi yine kırmızı geçti.
Ah! Nasıl
Şaka gibi ya. Şaka gibi ya.
Ay, ay, o neydi öyle?
Şaka gibi ya. Şaka gibi ya. Abi.
O neydi kız? Ay yaşlandım.
Bir field tested daha geldi ya.
Ah, ah tansiyonu fırladı bak.
Şaka gibiydi ya. Gördün mü? Sonu bir fake geçti, bir öbürü kırmızı geçti.
Dil altı hapımı getir bana, <laughs> ölüyorum. O neydi ya?
Abi ilk ilk pembe morumuzu açtık.
Aklım çıktı ha. Vallahi aklım çıktı.
Sende sıra.
<laughs> Sessizlik.
Ya yemin ediyorum hakikaten bayağı moralim bozuldu.
Ya bu nasıl iş? Bu nasıl iş?
Bayağı moralim bozuldu ya.
Boyun devrilsin.
Abi şimdi ne gelse sevinemeyeceğiz biliyor musun? Yani o kadar kötü ki.
Yok ya, ben gene sevinirim. <laughs> Öyle de yüzsüzüm.
Battle Scarred geldi bu da.
Ya aman. Yine kırmızılı bir şey geçti. Seçemedim no. <laughs> sekiz tane Deagle koymuşlar. Fark ettin mi?
Son, son üç, son üç geldi.
Bize küçük sürprizler yaparsan gerçekten çok mutlu olurum.
Sende sıra. O kırmızıyı açsak efsane olurdu ya.
Ya o ne, o ne biçim...
Efsane olurdu.
Yine en başta bir şey gördüm.
Kırmızıyla başladı yine.
Çok hızlı geçiyor ya. Göremiyorum. Ya şu abuk subuk renkli five seven gelseydi bayağı da güzelmiş o ha.
Of Allah'ım <laughs> sinirlendim.
Hepsi Deagle gelsin, tamam mı? <laughs> Hepsi Deagle gelsin.
Abi o kırmızıyı açsak direkt kârda bitireceğiz.
What the fuck is going on? Ya five seven gel. Hadi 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 ne olur, tamam.
Güzel, güzel,
Tamam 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 tamam. Nice.
güzel. Factory New olursa daha güzel olur.
Nice. Niye olsun, ne olur be.
Wellborn'a geldi. Beğenmedim. Beğenemiyorum, beğenemiyorum abi. Kırmızıyı kaçırdık ya. Kırmızıyı kaçırdık. Sende sıra.
Vallahi yaşlandım bu case opening ömrümden on yıl götürdü benim.
Sende sıra. Son beş anahtar. Hadi yavrum benim.
Hazır mısın?
Evet.
Güzel bir şey açacağım.
Kırmızı aç ya.
Kalbin kaldıracak mı? Yaşında büyük.
Kırmızı aç. Vallahi kırmızı aç.
Yaşında büyük bak. Açtım.
Abi StatTrak'lar geçiyor. Ya yemin ediyorum insana diyor ki git git bir elli tane daha kutu al.
Ya lanet olası M dört gitti ya. Neyse five seven istedim geldi. Bunu ben kullanayım mı? Çok güzelmiş bu.
Tamam kullan. Bakayım parasına, ucuzsa kullanırsın.
Kaç parasın sen?
Bakıyoruz parasına. Yeni geldi ya bu skinler. Paralarını bilmiyoruz açıkçası arkadaşlar.
Hayatta kullanamazsın. on T L'ymiş.
Güzel güzel. Güzel güzel. <laughs> Hayatta hayır ya, hevesim oldu ama.
Ucuzlayınca alırız. Ucuzlayınca alırız.
Hayır. Hep böyle yapıyorsun. Kendimi yakarım molotovla.
Hadi yavrum.
Five seven. İyi, güzel güzel.
Tamam, birini satarız, birini kullanırsın.
Güzel şeyler geldi ya aslında ama şunu şunu gösterip vermedi ya, çok korkunç oldu ya gerçekten.
Ne ne güzeli. Sen de sıra. Kırmızıyı, kırmızıyı alsaydık. <clears throat> Bu revolver bu arada hakikaten güzel yani. Pa- satılabilir yani.
Geliyor. Oo, hiçbir şey. Gene revolver.
Bir revolver daha geldi.
Ama bu bayağı ölü görünüyor.
E, Battle Scar falan herhalde bu.
<laughs> Bir yıllık kullanılmış.
Bunu bayağı... Daha silah yeni çıktı. Eskimiş halleri geliyor. Pis çocuklar.
Ben sonuncuyu çok güzel açacağım. Ağlatacağım seni burada. Aa!
Factory New. Factory New. Değil.
Fikir. Ne?
Minimal bir.
Minimal bir ya.
Abi bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Daha ne olsun?
Kaç para olduğuna bakacağım. Çok heyecanlı. İpek! İpek! yüz elli lira. Nice.
Ya çok iyi ya.
Nice be. Çok iyi.
Çok iyi be.
Beklediğimden ucuz çıktı ama olsun.
Daha ne, canını mı verecek sana? Ne verecek acaba?
Son kutu. Bunu ben açtım ha.
Ya çok iyi ya. Bunu ben hemen arkadaşlar kayda geçsin, bunu beta.
Bir şey söyleyeyim mi? Ciddi anlamda kâr etmiş olabiliriz bu kutulardan.
Ha. Ya bu çok iyi ya. Ben bunu azıcık kullanayım mı?
Fiyatı düşer ya. Satalım, ucuzlayınca alırız. Abi çok iyi oldu bu kutu açılımı.
I hate my life.
Ya bırak.
Ya çok iyi ya.
Abi bir tane daha güzel bir şey geldi.
Ya tamam, gözün doysun artık.
Sonuncu da
Hepsini biz alacağız. Çocuklara kalsın azıcık.
Desert Eagle geldi.
Azıcık çocuklara bırak.
Minimal Wear açtık bir de ya.
Ya gerçekten çok iyi geldi.
Helal be. Helal be. Helal be. Bakıyorum neler var.
Çok iyi geldi be.
Hakikaten bak şurası güzel. Şunlar güzel. Bu güzel. Abi kırmızı açtık Minimal Wear. Bir daha bakalım yakından.
Bence çok iyi açtık, ben sana söyleyeyim. Bu case opening çok iyi oldu.
Abi çok iyi. Bravo be. Helal be.
Kasalar, kasalar çok iyiydi.
Helal be. Abi en güzel kutu açılımımız olabilir. Ben anlamadım ya.
Kutu açılımımıza gerçekten muhteşem bir nur doğdu şu an.
Hakikaten öyle. Te- bir dakika. Trade up yapabiliyor muyuz diyeceğim de hiç gerek yok bu yeni skinleri hiç trade up yapmaya.
O senin. Aynen aynen, onlar gayet güzel zaten.
Değerleri düşüyor. Hakikaten güzeldi. Tebrik ediyorum.
Ya.
Bir daha bir şey söyleyeyim. Kutu açılımlarını beraber yapalım.
Gemiye kadın alın. Gemiye kadın alın.
Gemiye kadın alın. <laughs>
<laughs> Gemiye beni alın.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Güzel bir kutu açılımı oldu açıkçası. Ben de gayet eğlendim. Ee, bir sonraki e, bir sonraki kutu açılımında görüşürüz.
Eğlenirsin tabii geldiğinde.
Bu arada unutmayın, otuz Aralık gecesi iki yüz kutu açıyoruz. Onu unutmayın. Ee, ona da para biriktirmeye devam ediyoruz. Bayağı da kâr ettik. Oley be. Oley be. <laughs> Evet.
Yes. Çok iyi oldu bu. Bu, bu bizi çok mutlu etti hakikaten.
Aynen öyle. Güzel kutu açılımıydı. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Nice.
Kendinize dikkat edin. Bay bay.
Hoşçakalın.